Bakalım.
Neşe verdi. Yerli yemişlerimiz birden dile geldi.
Evet, güzel.
Portakal tatlı senin, başı da yemişlerin, onda güneşin rengi parlar gibidir sanki. Portakal sulu sulu, içim senin dalı.
Aferin, güzel. Evet.
Defne Amasya elması, meyvenin basıyım, al suyu meyvenin var, beni yersen kan yapar.
Aferin ha. Evet.
Armudu unutmayın, onu da baştan sayın, onu da baştan sayın. Ne güzeldir kokusu, içi dolu ballı su.
Aferin, çok güzel. Evet.
Bir gün,
Bak kağıdına.
Heyecan yaptı.
bir gün,
Ben olsam ben de heyecanlanırım bu kadar kişinin arasında.
Bir gün konan 1 lira.
bir gün konan 1 lira. Her gün olan 1 lira. İster kendine harca, istersen ver anne.
Bu kadar.
Tamam, aferin.
<laughs>
Evet.
Çiçek olur açarılım, mercan gibi saçılırım. Hastaya nar sorulmaz, şurubuna doyulmaz.
Aferin, güzel, evet. Yavaş yavaş, sakin olun biraz, ağır ağır. He. Gel.
Malatya kayısısı. Malatya kayısısı.